Şu belimin çapını ölçecek. Hayır, Melik. Şu ölçüm aleti olan yok mu ya?
Oturacağı şuralara bir yere.
Öncelikle şunu söyleyeyim. E, katılan arkadaşlar beni çok mutlu etti. Onların motivasyonu e, bizi daha çok motive ediyor. Yine yoldan geçen araçların e, sürekli olarak kornayla destek vermesi yoğun bir şekilde motivasyonumuzu, inancımızı arttırıyor. Ben şu ana kadar katılan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Zaten günlük değişiyor. E, yoruluyorlar çünkü haliyle. Ama e, bugün Ankara sınırında gece molamızı vereceğiz. Tam Ankara sınırına giriyoruz. Bundan sonra da e, sayımız hızla artarak Ankara'ya doğru yolumuza devam edeceğiz. Bir aksilik olmazsa da çarşamba günü saat on yedi sularında genel merkezin önünde olacağız. E, tüm Türkiye'yi oraya bekliyorum, değişimden yana olan insanları. Dün evet yirmi sekiz kilometre yürümüşüz. Hızımızı alamayıp. Onu da yürüyüşçü arkadaşların talebiyle gerçekleştirdik. Dün ekstra dört kilometre, dört buçuk kilometre daha yürüdük. İnsanlar yürümeyi sevdi, alıştı bir kısım insan. Ee, biz daha erken çekebiliriz bunu ama sadece konu bizimle ilgili değil. Ankara ve Bolu Valiliği arasında yazışmalar oldu. Yine emniyet güçleri arasında da yazışmalar oldu. Bu şekilde planlanmıştı başta. Biz de o plana sadık kalmak durumundayız.